8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 266 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 26.628. Bir tüccar, ürünlerini Mekke'de sattı ancak sattığı kişiden parasını alamadı. Borcunu inkar eden kişi, Mekke'nin ileri gelenlerinden olduğu için tüccarın bu mağduriyeti kabileler tarafından önemsenmedi. Ertesi gün, insanların Kabe'nin etrafında toplandıkları sırada tüccar bir konuşma yaparak uğradığı haksızlıktan dolayı Mekkelileri kendisine yardım etmeye çağırdı. Bunun üzerine Hazreti Muhammed'in, SAV, de dahil olduğu bir grup, haksızlığa uğrayan her kim olursa olsun hakkı teslim edilinceye kadar onunla birlikte hareket etmeye yemin etti. Bu grup, borcunu inkar eden kişiden ürünlerin bedelini alıp tüccara verdi. Bu olayda Hazreti Muhammed'in, SAV, gösterdiği davranış aşağıdakilerden hangisinin korunması ile ilgilidir? A. Dinin. B. Canın. C. Malın. D. Aklın. Cevap C. 29. Allah, müjdeci ve uyarıcı olarak peygamberler gönderdi ve beraberlerinde, insanların anlaşmazlığa düştükleri şeyler konusunda aralarında hüküm vermek üzere kitapları hak olarak indirdi. Bakara Suresi, 213. Ayet, bu ayete göre İslam dini ile ilgili. I. Kişiyi seçimlerinde serbest bırakmıştır. 2. Toplumsal hayatı düzenleyen ilkeler koymuştur. 3. İnsanlara doğru yolu bildirmek için gönderilmiştir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. 2 ve 3. D. I. 2 ve 3. Cevap C. 30. Pabucu dama atılmak deyiminin hikayesi Osmanlı döneminde esnaf ve sanatkarların bağlı bulunduğu lonca teşkilatı, kusurlu mal üretme, malzemeden kaçırma ve kalitesiz iş yapmanın önüne geçmek için bazı önlemler alıyordu. Örneğin satın alınan ya da tamir ettirilen ayakkabıda kusurlu bir durum ortaya çıkarsa müşteri bu konuda şikayette bulunabiliyordu. Sonrasında şikayet nedeniyle oluşturulan bir heyet, alıcı ve esnafı dinliyor, alıcı haklıysa ayakkabıların bedeli o kişiye ödeniyordu. Ayakkabılar da şikayet edilen esnafın çatısına atılıyordu. Gelen geçen insanlar bu durumu gördüklerinde esnafın yaptığı iş ile ilgili bilgi ediniyordu.
Böylece mesleğini iyi yapmayan esnaf, eskisi kadar rağbet görmüyor ve gerçekten de pabucu dama atılmış oluyordu. Bu olayda İslam dinindeki malın korunması ilkesi ile ilgili. I. İşini düzgün şekilde yerine getirmek. 2. Rızkını helal yollardan kazanmak. 3. Kendi kazandığını harcamak. 4. İsraftan kaçınmak. Hususlarından hangilerine dikkat çekilmektedir? A. I 2, B. 2 ve 4, C. I. 2 ve 3, D. I. 3 ve 4. Cevap A. LGS Çalışma Kitabı, 8. Sınıf Türkçe, TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 266 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.